Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem, her yazmaya yakışan, ister havluya, ister yazmaya, ister boş, ister dolu yazmaya yapabileceğiniz muhteşem bir iğne oyası modelinin yapımını anlatacağım. Evet, ilk defa bu videoyla kanalımı ziyaret ediyorsanız da kanalıma ücretsiz bir şekilde destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Zaten destek olan, kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni bırakan herkese de sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Evet, ben bir kurdele üzerine çalışma yapacağım hanımlar. Sizler yapacağınız ister yazmaya, ister havluya, isterseniz desen, isterseniz sade yazmaya bu şekilde zürafanızı yapıp hazırlayın. Ön hazırlık olarak ben bu şekilde yaptım. İp renklerimi de bu şekilde ayarladım. Sizler tabii ki de renk ayarınızı yazmanıza göre de yapabilirsiniz. Evet, hadi o zaman yeşil ipimi iğneme takıp Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapımına başlayalım. Evet, ben şöyle başa ipimi tutturdum. Hemen bir zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafamıza bu şekilde geri dönüyoruz. Şöyle düğümümüzü attık. Buraya şimdi küçük bir pırpır yapıyorum. Çok büyük büyük olmasın. Orta boy şöyle küçük pırpırımı yaptım. Yapmış olduğum pırpırımın içerisine giriyorum. Şöyle tepede bir düğüm oluşturuyorum. Hemen hafif bir tık genişiyle de zürafamızın içerisine indim. Şimdi gene aynı şekilde küçük bir pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içerisine giriyorum. Şöyle tepede bir düğüm oluşturdum ve aynı boyutlarda zemine iniş yapıyorum. İkili sinek kanadı oldu hanımlar. Şöyle burası biraz geniş durdu. Hemen burayı da öbür sinek kanadına ayarlayacağım. Şimdi arada 4 zürafa kalacak şekilde bir de geri döneceğimiz zürafayı hesaplarsak 5 adet zürafamıza tekrardan zürafamızı yapalım. Şöyle ikinci zürafam, Üçüncü zürafam, dördüncü zürafamı yaptım. Bu bizim aradaki zürafa boşluğumuz. Hemen bir zürafa daha yapıyorum. Ve yapmış olduğum zürafamıza geri dönüyorum. Şimdi buraya tekrardan bir pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içerisine girip düğümümüzü attım ve bir tık büyüğüyle zemine iniş yaptım. Hemen aynı büyüklükte sinek kanadımızı tekrardan yapıyoruz. Pırpırımızın içerisine girip düğümümüzü attık ve bir tık genişiyle yuvamıza iniş yaptık. Evet. Tekrardan ara 4 zürafa, bir de model yapacağımız, yani yeşil yaprak yapacağımız zürafayı da hesaplarsak 5 zürafayı arkası arkasına bu şekilde yapacağız. Ve alt zemin sürekli bu şekilde ilerleyecek hanımlar. Üçüncü, dördüncü ve de beşinci zürafamı yaptım. Tekrardan bu şekilde ikili sinek kanadı yapacağım. Dediğim gibi alt zemin sürekli bu şekilde ilerleyecek. Sizler de yapın. Ben de yapıp geliyorum. Evet, ben bu şekilde ipim bitene kadar alt zeminimi yaptım. Şimdi açık pembe ipimi iğneme takıp geliyorum hanımlar. Evet, şimdi pembe ipimi, açık pembe ipimi iğneme taktım. Şöyle ilk yapmış olduğum sinek kanatlarına değil, ikinci yapmış olduğum sinek kanadın ilk kanadına bu şekilde ipimi sabitliyorum. Evet. Şimdi bir önceki sinek kanadının da bu tarafa bakan, aynı yere bakan sinek kanadına şöyle bir köprü oluşturuyorum.
Evet. Bu şekilde bir köprü bizim için yeterli olacaktır. Şimdi köprümüzün içerisine şöyle bir sıkı iğne ile giriş yapıyorum. Evet, sık iğne ile dibinden girişimizi yaptık. Şimdi küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımızın içerisine girip tepede düğümümü atıyorum ve bir tık genişiyle yapmış olduğumuz yuvamıza iniş yapıyoruz. Hemen aynı küçük pırpırdan bir adet daha yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içerisine girip tepede düğümümü atıyorum ve bir tık genişiyle yuvaya iniş yapıyorum. Bir öncekine bakıp o şekilde büyüklüğünü ayarlayın ki hepsi aynı boyda olsun hanımlar. İkinci sinek kanadımı da yapmış oldum. Hemen küçük pırpırımı tekrardan yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içerisine girip tepede düğüm atıyorum ve bir tık genişiyle yuvaya iniş yapıyorum. Üçüncü sinek kanadımı yaptım. Bu sinek kanadından tam 5 tane olana kadar bu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Pırpırımı yaptıktan sonra düğümümü atıyorum tepeye, bir tık genişiyle yuvaya inişimizi yapıyoruz. Evet, son pırpırımı yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içerisine giriyorum. Bir tık genişiyle yuvamıza inişimizi yapıyoruz.
Evet. Bu şekilde bitti arkadaşlar. Hemen dibinden bir makasla kesip şöyle temizliğini yapalım. Evet, şimdi bir tane düz yeşili bırakıyoruz. Şu arada maydanoz gibi yeşili bırakıyoruz. Hemen bakın şöyle sade bir tanesini bıraktım. İkincisinin kavrayacak şekilde şöyle bir boş bırakacağız. Şimdi buraya tekrardan aynı modelimizi yapacağız hanımlar. İpimi sabitliyorum. Sinek kanadıma, bir önceki sinek kanadımın bu tarafa bakan kısmına köprümüzü yapıyorum hemen. Sık iğneli girişimi yapıp 5 adet sinek kanadımı buraya yapmaya başlıyorum. Evet, kamera arkasında ben yapıp geleyim. Sizler de yapın. Daha sonra gri antrasit olan rengimi iğneme takıp geliyorum. Evet, bu şekilde ben yaptım. Gördüğünüz gibi bir tanesi arada sadece tek kaldı. Diğerlerinin sıralaması bu şekilde oldu. Şimdi gri ipimi iğneme taktım. Baştaki bu sinek kanadına ipimizi sabitliyoruz. Evet, sabitlediğimiz yere aynı yerin içerisine 3 tane küçük pırpır yapıyoruz. Birinci pırpırım, ikinci pırpırım ve de üçüncü pırpırım. Son pırpırımın içerisine girip tepede düğümümüzü atıyoruz. Daha sonra bir önceki pırpıra zürafa yapıyoruz ve bir önceki pırpıra zürafa yapıyoruz. Bu şekilde. Hemen son zürafamın içerisine giriyorum ve düğümümüzü atıyoruz. Yandaki zürafama geçip bir adet zürafa yapıyorum.
Tepeye çıkıyorum. Bu şekilde düğümümüzü en tepeye atıp burada ipimi dibinden kesiyorum. Evet. Hemen vakit kaybetmeden yandaki sinek kanadımıza aynı şekilde ipimi tutturuyorum. İpimi tutturduktan sonra 3 adet küçük pırpırlarımı tekrardan yapıyorum. Birinci pırpırım, ikinci pırpırım, bu da üçüncü pırpırım. Son pırpırımın içerisine girip tepede düğümümüzü attım ve bir önceki pırpıra bir zürafa yaptım ve bir önceki pırpırımıza bir zürafa yaptım. Son pırpırımın içerisine girip düğüm atıyorum. Bir adet zürafayı tepeye yapıyorum. Zürafamın içerisine girip düğümümüzü atıyoruz. Evet. Şimdi ipimi burada tekrardan kesiyorum. İkinci bademimi yaptım. Şimdi üçüncü bademimi yapacağım. Yani bütün buradaki sinek kanatlarıma bademlerimi yapacağım hanımlar. Sizler de yapın. Ben de yapıp geleyim. Şöyle bitmiş halinde göstereyim sizlere. Evet, ben bu şekilde motifimi tamamladım. Çok güzel oldu hanımlar. İnanın ben çok ama çok beğendim. Siz isterseniz bu sıklıkta, isterseniz şu arasındaki çimleri 3 tane, 2 tane koyarak da yapabilirsiniz modelimizi. Ben küçük bir kurdeleye başladığım için sık kullandım. Eğer sık seven böyle takipçilerim varsa da aynı bu şekilde de uygulayabilirler. İnanın ben çok beğendim. Bunu mutfak havlularına, normal havlunuza veya böyle yazmada seven takipçilerime Çok şahane bir model haline geldi. Evet sevgili hanımlar, bugünlük de modelimiz bu olsun istedim. Ben çok beğendim. Çok da severek çalıştım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. İlk defa bu videoyla kanalımı ziyaret ediyorsanız da kanalıma ücretsiz bir şekilde destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan, yeni modellerden ilk sizlerin haberi olacaktır. Zaten kanalıma gelmişseniz destek olup yorum yapıp beğeni bırakıyorsanız da hepinize sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Bugünlük de bu kadar. Yeni modellerimizde, yeni videolarımızda tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.